Kahve mesela elli T L, altmış T L. Sıra var. Hepsi Hollanda'dan mı gelmiş? Her yer tıklım tıklım. Şimdi bunların hepsi gurbetçi mi?
Yerel seçimlere kadar indirecekler dediniz.
Aynen.
Bunlar.
Arkadaşım da İstanbul İlçe Başkan Yardımcısı olacak. Onlar da kutuplaştı çünkü. İndirecekler.
Anca cami yaptırıyor. Dinle kandırıyor insanları. E zaten Türkiye'deyiz. Çoğunluğumuz Müslüman değil mi?
Kılıçdaroğlu'nun eşinin akrabası olduğu için bir kez daha kayyum atamış buraya.
Burayı şey yönetiyor değil mi? İmamoğlu yönetiyor. Çöp kokuyor. Kaldırım yok. Kaldırım varsa çukur. <laughs>
C H P'ye vereceğim. Onu indirmek için sırf. C H P'li falan değilim ama getirip ona vereceğim.
Onu kimse indiremez ya. Kimse indiremez.
Bak niye indiremiyorlar abla?
Sırf Tayyip düşmanlığı, başka bir şey yok. Burayı şey yönetiyor değil mi? İmamoğlu yönetiyor. Çöp kokuyor. Bakırköy komple çöp kokuyor. Hani neyi yönetmiş? Kaç yıl oldu mesela? Her şey çok güzel olacak dedikten sonra dört yıl oldu değil mi? Ne değişmiş? Hadi birisi de çıksın bana desin ki dört yılda İmamoğlu şunu yaptı. Ne yapmış? Göstersin. Gösterebilir misiniz? Mesela bak şurayı güzelleştirmiş, burayı yapmış veya e, bu konuda yardım etmiş, şu yolu düzeltmiş. Geçilmiyor. Bak ben bu beşikle hiç yolun ortasında sürmek zorundayım. Kaldırım yok. Kaldırım varsa çukur. <laughs> E ben Avrupa'da yaşıyorum ya. O zaman biz bir şey bilmiyoruz hani burada burada yaşamıyor. Mesela biz oy verirken de e, neler söylediler bize değil mi? Hani onlar neden oy kullanıyor? Hani onlar niye karışıyor? Burada mı yaşıyorlar falan. E, saçmalık. Niye ki? Ben her sene sonuçta buradayım. Benim annem babam buradan gelme. Tamam okey orada yaşıyoruz ama sonuçta e, buranın gündemini takip ediyoruz. Türk haberleri izliyoruz. Buraya geliyoruz. beş altı hafta kalıyoruz. Her şeyini biliyoruz yani. Öyle Avrupa'da yaşıyoruz diye Türkiye'den haberimiz yok diye bir şey değil. Tamam okey e, görüyoruz para gerçekten kötü o durum. Alım gücü sıfır, onu görüyoruz ama vallahi <laughs> kusura bakma ama her yer tıklım tıklım. Her yer tıklım tıklım. Şimdi bunların hepsi gurbetçi mi? Yani buranın halkı değil mi bunlar? Biraz önce bak kadın önümde alışveriş yaptı, üç bin lira para verdi. Madem yok nasıl aldın üç bin lira? Ama şimdi o kadın buraya gelse der ki çok kötü der. Değil mi? Garip. Burada
Siz ne düşünüyorsunuz peki buradaki siyaset hakkında? Kimi beğeniyorsunuz? Kimi takip ediyorsunuz?
yani hepsini biraz takip ediyorum. Şu an e, tamam ben Erdoğan perfect hani yüzde yüz tamam okey demiyorum. Ama ondan başka da yok şu an. Şimdi sen Tayyip Erdoğan'ı çekip e, Kılıçdaroğlu'nu koyabilir misin oraya? İkisini kıyaslayabilir misin?
Kıyaslayamıyorsunuz.
Asla. Tayyip Erdoğan'la kimseyi kıyaslayamazsın. Ben bak o yüzde yüz doğru demiyorum. Ama onun gibi de yapan yok. Yapamaz da zaten. O cesaret yok bir kere. Ben seviyorum Erdoğan'ı şimdi, yalan söylemeyeceğim yani, seviyorum. Vallahi şikayet edenler gerçekten sırf Tayyip düşmanlığı, başka bir şey yok. Hatta daha doğrusu ben çoğunlukta şuna şunu görüyorum, din düşmanlığı var. Burada gerçekten çoğunlukta din düşmanlığı var. Hani gerçekten yazık. Geçenlerde mesela e, bu orada oturan hani e, insanlar Bakırköy tarafında, orta, e, burası da Bakırköy gerçi de.
Konuşurken hep şunu duydum hani anca cami yaptırıyor. İşte e, dinle kandırıyor insanları. İşte dua okuyarak yanına çekmeye çalışıyor Müslümanları diyor bak. E zaten Türkiye'deyiz. Değil mi? Çoğun, çoğunluğumuz Müslüman değil mi? Tamam Hristiyanı da var, Katolik de var, inanmayanı da var, ateisti de var, okey. Ama çoğunluğu Müslüman değil mi zaten bu ülkenin? Değil mi? E, o zaman bu şey ne yani? Camiye karşı olan kin ne? Ben inanmıyorum. Kötü diyene ben inanmıyorum. Yani her yer tıklım tıklım. İşte mesela Starbucks'ta kahve mesela elli T L, altmış T L. Sıra var. Hepsi Hollanda'dan mı gelmiş? Yok, buradalar değil mi? Burada çalışanların hepsi restoranda yiyor. Niye? Biz evde peynir ekmek yapıp götürüyoruz orada. Yani çocukluğumuzdan beri annemiz bize azık hazırlar. Onu götürürüz okula, onu yeriz. Burada herkes aşırı lüks istiyor. Aşırı lüks istiyor. Gerek yok. Niye?
Şu anki seçimde bu baştaki adamı indirecekler. Çünkü yedi senedir hiçbir şey yapmamış. Kendileri söylüyorlar, götüreyim istiyorsan delegelere. Daha dün toplandılar Yeşilköy'de hatta. İndirmek için bu adamı. Şurayı yapıyor diye çalışıyor zannetmesinler yani Bakırköy. Şurası yapılmış bir aşağıya falan filan yok. Çalışmamış. Bunu herkes görüyor. Siz de görüyorsunuz. Kendimizi hani Tayyip'i sevmiyoruz diye şu an C H P'yi full desteklememeliyiz. Kimin eksiği varsa söyleyeceksin.
C H P delegelerinden tanıdıklarım var demiştiniz.
Aynen.
Ee, biraz bahseder misiniz? Onlar değişim,
Onlar da değişim istiyor. Çünkü hiçbir şey yapılmıyor. İndiremiyorlar. Kutuplaşma var içeride C H P'de, burada. Dinsel bile gruplaşma var.
dinsel gruplaşma.
Dinsel bile var yani.
Nasıl yani? Biraz açar mısınız dinsel?
Müslümanı var, Sünnisi var, Alevisi var. Hepsi kutuplaşmış yani bunlar. Dersimliler beraber olmuş mesela. A, telefonu da veririm yani. Ara konuş. Bir öğren C H P'nin içini burada. Neler dönüyor içeride.
Yerel seçimlere kadar indirecekler dediniz.
Aynen. Kesinlikle indirecekler.
Kendi aralarında konuştukları mı bunlar?
Hatta arkadaşım da İstanbul İlçe Başkan Yardımcısı olacak. Onlar da kutuplaştı çünkü. İndirecekler. Çünkü çalışmayan bir kesim her zaman indirilmeye mahkum.
Bakırköy için mi diyorsunuz yoksa?
Aynen Bakırköy için diyorum tabii ki. Buraya çalışma yapılmamış. Adamın ilk dönemini adam kendi kazanmış. İkinci dönemini de Kılıçdaroğlu'nun eşinin akrabası olduğu için bir kez daha kayyum atamış buraya. İkinci dönemini yaşıyor adam burada. Ben Avrupa'da yaşadığım halde bunları biliyorsam, siz bunları bilemiyorsanız zaten konuşmaya hiç gerek yok. Geleceğim ben de. C H P'ye vereceğim. Onu indirmek için sırf. C H P'li falan değilim ama getirip ona vereceğim.
Onu kimse indiremez ya. Kimse indiremez.
Hey, Kılıçdaroğlu da böyle sempati, sempati duymaya başladım adama ya.
Bak niye indiremiyorlar abla?
<laughs>
Ama neden indiremesinler abla? Sonuçta oy kullanılacak, inecek. Çalışan gençler var. Kendilerini adıyorlar yedi yirmi dört C H P'ye. Gençlik kolları var burada. Hepsi benim arkadaşlarım. İndireceğiz diyor çocuklar. Çünkü bir şey yok. Ne gençlere bir şey var, ne halka var, ne bir şey var. Hiçbir şey yok abla. Gerçekten böyle ya.
Kahve mesela elli T L, altmış T L. Sıra var. Hepsi Hollanda'dan mı gelmiş? Her yer tıklım tıklım. Şimdi bunların hepsi gurbetçi mi?